Selam millet, kanala tekrar hoş geldiniz. Monsterverse severlere güzel bir haber var. Perşembe günü yapılan açıklamaya göre Apple TV Plus, Legendary'nin Monsterverse serisinden yeni bir orijinal live action dizisini resmen duyurdu. Ve bu Godzilla TV Show'u hakkında bilinenleri sizlere derlemeye çalıştım. Daha fazla uzatmadan gelişmelere geçelim. Apple TV Plus, popüler filmlerde görülen yaratıklara ve gizemli canavar izleme organizasyonuna dayanan yeni bir orijinal live action şovu için Legendary ile ortaklık kurdu. Legendary Television'dan gelen dizinin yürütücü yapımcılığını Star Trek Enterprise'ın arkasındaki bilim kurgu ustası Chris Black ve Outcast serisinden Robert Kirkman ve Marvel Comics'in Hawkeye gibi ödüllü çizgi roman çalışmalarıyla tanınan Matt Fraction üstlenecek. İkisi şovun ortak yaratıcıları olacak ve Black şovun başında yer alacak. Ayrıca Safe House Pictures'tan Joby Harold ve Tori Tunnell'ın yanı sıra Toho'dan Hiro Matsuoka ve Takemasa Arita da baş yapımcılardır. Bildiğiniz gibi Toho, Godzilla ve diğer yardımcı kaiju karakterlerin asıl sahibi. Onların da tam olarak işin içerisinde olması seriyi daha güçlü hale getirecektir. Legendary'nin Monsterverse'ü, insanlığın birkaç bin yıl sonra canavarların ve eski mitlerin yeniden su yüzüne çıktığı bir dünyada hayatta kalma mücadelesini merkeze alan, kapsamlı ve hala gelişmekte olan bir evren. Mevcut Monsterverse dönemi 2014 Godzilla filmiyle yeniden başladı ve o zamandan beri Kong Kafatası Adası, Godzilla Canavarların Kralı ve Godzilla vs. Kong tarafından ete kemiğe büründü. Dev platform Netflix, şirketin bir Kafatası Adası anime projesinin devam ettiğini duyurmasının ardından çalışmalarında kendi standart Monsterverse yinelemesine de sahip. Gerçi o animeye ne oldu ya? Hala ses yok bildiğim. Henüz çok fazla detay belirtilmese de Godzilla TV Show'unun Legendary'nin ortaya koyduğu Monsterverse ve filmleriyle bağlantılı olduğu onaylandı. Godzilla vs. Kong olaylarından hemen sonra geçen Godzilla TV dizisi evrende geçmişte yaşananlara atıfta bulunacak. Ek olarak yeni Godzilla serisi aynı zamanda Kong'un Kafatası Adası'ndaki doğum yeri ve orada meydana gelen olaylarla Kong Kafatası Adası'nı günümüze kadar olan anlatısıyla da bağlantılı olacak. Serinin Monsterverse bağlantılarında olduğu gibi Godzilla TV Show'un hikayesi projenin henüz çok yeni olması nedeniyle büyük ölçüde gizli kalıyor. Bununla birlikte Apple TV Plus'ın açıklamasına göre Godzilla serisinin hikayesi, Godzilla ve Titanlar arasındaki San Francisco'yu yerle bir eden şiddetli savaş ve canavarların gerçek olduğu şok edici yeni gerçeklik üzerine olacak.
Dizi bir ailenin gömülü sırlarını ve onları Monarch olarak bilinen gizli organizasyona bağlayan bir mirası ortaya çıkarma yolculuğunu araştırıyor. Bu, orijinal Apple TV Plus'tan son derece cezbedici bir özettir ve Monarch'ın karanlık mirasının tüm kapsamını ortaya çıkarmak için gelecek tanıtımlarda kesinlikle genişletilecek olan bir özettir. Godzilla TV Show'unun duyurulmasının ardından heyecan anlaşılır bir şekilde yüksek olsa da dizinin çıkış tarihi çok da yakın değil. Serinin iddialı kapsamı ve stüdyo için büyük bir CG girişimi ile birleştiğinde izleyicilerin Godzilla TV Show'unun en erken 2023'ün sonlarında yayınlanmasını bekleyebilecekleri anlamına geliyor. Apple resmi bir çıkış tarihi onaylamamasına rağmen bizler stüdyonun Godzilla'nın Monsterverse anlatısına destansı yeni yorumu hakkında daha fazla şey duymak için nefeslerimizi tutarak bekleyeceğiz. İlk açıklamaların ardından benim anladıklarıma değinirsek. Bunları söylemek için çok erken. Ancak dizinin merkezinde Monarch olacak gibi. Bu oluşumun kurulması, ne işler çevirdikleri, gizli dosyaları ve tüm bu kaijular hakkında topladıkları gizemli bilgiler üzerine bir yol izlenecek gibi duruyor. Ve Kafatası Adası işin içinde olacak. Burada da Iwi kabilesi ve oradan elde edeceğimiz geçmiş Titan savaşlarının detaylarını göreceğiz gibi geliyor. Orada çok büyük gizemler saklı. Özetle filmlerin arkasında kalan hikayelerin işlenmesini bekliyorum. Godzilla, Kong, Rodan gibi titanlardan çok bilmediğimiz veya sadece ismini bildiğimiz Legendary titanlarının üzerinden gideceklerini düşünüyorum. Ancak bildiğim tek bir şey varsa bizleri çok heyecanlı bir Monsterverse serüveninin bekliyor olduğudur. Sizler neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir seri hayal ediyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse bir beğeni bırakmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olmayan arkadaşlar da abone olup kanalın bildirimlerini açarlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.